Soru: Z eşittir beş çarpı u kare, u eşittir kök içinde y kare artı bir, y eşittir eksi x ise e, dz bölü dx, yani z fonksiyonunun x'e göre türevini alınız diyor. Tabii ki burada e, zincir kuralını uygulayacağım. İsteyenler e, birbirlerinin yerine yazarak da soruyu çözebilir. E, dz bölü dx, e, öğrencinin en zorlandığı şey şudur. Şimdi, şimdi dz diye başlıyoruz. Dz dedikten sonra burada z fonksiyonunu görüyoruz değil mi? Z fonksiyonu neye göre türev alınıyor? Hı? U'ya göre. O zaman du yazıyoruz. Mesele bu yani. Şimdi bu sefer u fonksiyonunu yazıyorum. Du. Şimdi u fonksiyonu neye göre türev alınıyor? Y'ye göre. O zaman ne yazıyorum? Dy. Çarpı, şimdi dy'yi yazıyorum. Y fonksiyonu neye göre türev alınıyor? X'e göre. O zaman dx yazıyorum. Şimdi e, o zaman z fonksiyonunun birinci ifade u'ya göre türevi demek. Hemen alırsak on u yapar. Çarpı u fonksiyonunun y'ye göre türevi diyor. U fonksiyonunun y'ye göre türevi. Hemen alırsak e, bir bölü iki y kare artı bir üzeri eksi bir bölü iki çarpı içinin türevi iki y. Çarpı en son e, y fonksiyonunun x'e göre türevi diyor. O da işte şurası oluyor. Şunun türevini alacağız. O da eksi bir olur. Şimdi bunu bir düzenlersek şöyle ikiler zaten şuradan gidiyor. Efendim onu hmm, eksi on u çarpı y bölü kök içinde y kare artı bir oluyor. Şimdi kök içinde y kare artı bir zaten ne eşit? U'ya. Bu ifade u oluyor yani. E, y de ne eşit? Eksi x'e eşit. Şuradaki y. Yerine yazarsak eksi on çarpı u eksi x bölü u. Buradan cevabın on x olduğu görülür. Hemen kendine dene.